İlişkinizi bitirmeyi düşünüyorsanız ama kararsızsanız bu videoyu izlemenizi öneririm. Çünkü zaman zaman hepimiz ilişkilerde zorluk yaşıyoruz ama bir tarafımız ilişkiyi bitir derken diğer tarafımız ilişki devam etmeli diyor. Peki buradan nasıl bunu ayırt edebiliriz? Eğer zorlanıyorsanız önce karşı tarafın davranışlarına bakın. Davranışlarında size değer verdiğini, sizi sevdiğini hissettiren birisi var mı? Bu çok önemli. Siz kendinizi ifade ettiğinizde suçlayıcı bir dille değil, anlamaya çalışan bir dille konuşan birisi var mı? Sizin yanınızda olan birisi var mı? Eğer bunlar varsa dönem dönem ilginizi kaybedebilirsiniz. Dönem dönem çok öfkelenebilirsiniz. Dönem dönem krizler yaşayabilirsiniz. Ama bu ilişkiyi bitirmek için doğru bir zaman olmayabilir. Peki hangi ilişkilere bitirmeliyiz? Yok sayıldığınız, görülmediğiniz, duygusal ihtiyaçlarınızın karşılanmadığı, suçlandığınız, küçümsendiğiniz ilişkileri devam ettirmeyi. Çünkü bunlar şiddete girer. Yani biri size sizi sevdiğini söylüyor ama davranışlarıyla yanınızda olmuyorsa o ilişki bitmesi gereken bir ilişkidir. Yani eğer bir özel bir gününüz var, hastasınız. Bir kişi sizi sevdiğini söylüyor ama hastayken yanınızda olmuyor. Ama diğer kişi duygularını söylemleriyle çok belli edemeyen birisi ama siz hasta olduğunuzda yani davranışlara bakın, eylemlere bakın. Eylemler yalan söylemez. Ve bunlar uzun süre devam ediyorsa, yani bir insan ne kadar süre kendini gizleyebilir? 2 ay, 3 ay maksimum. Devamında bu ilgi devam ediyorsa, şefkat devam ediyorsa ama herkesin problemleri var. Bakın hepimizin yaraları var. Hepimizin bir geçmişi var. Tabii ki zorlanacağınız noktalar olacak, krizli günleriniz olacak. Bazen yani nefret edeceksiniz, öfkeleneceksiniz, hani böyle gıcık olacaksınız, o size gıcık olacak, konuşmak istemeyeceksiniz ama burada genele bakmak, bütüne bakmak çok değerli. Yani ilişkinizde %80 bir memnuniyet varsa, olumlu yerleri pekiştirirseniz bu ilişki devam etmeli demektir. Ya eskisi kadar heyecanlanmıyorum. Eskisi kadar tabii ki heyecanlanmayacaksınız. Yani bir ilişkide belirleyen faktör hissettiğiniz tutku değil. Çok yoğun heyecan hissetmek sağlıklı bir ilişkide olduğunuz anlamına gelmiyor. Ne olur ilişkiyi canlandırmak için konuşabilirsiniz. Kendinizi açabilirsiniz. Yaşadığınız problemleri konuşabilirsiniz. Hep değişiyoruz. Organizma yani değişen bir insan çok değişken bir varlık. Tabii ki değişebilirsiniz. Beklentileriniz değişebilir ama bir yatırım ve çaba olmadan ilişkiler devam etmez. O yüzden de yok eskisi gibi heyecanlanmıyorum, eskisi gibi şöyle olmuyor. Tabii ki altına bakın. Eğer başka şeyler tamamen yok olduysa o ilişki sizin için, bir şeyler bittiyse tabii ki devam etmek için kendinizi zorlamayın ama bu da biraz gönüllülük işi. İlişki devam ettirmek bir gönüllülük işi. Kimse kimseden %100 memnun değil. Yani olamazsınız da. İnsan kendinden bile %100 memnun değil. O yüzden bir ilişki devam etmeli mi? İçinde şiddet olan hiçbir ilişki devam etmemeli. Bu psikolojik şiddet de olabilir, fiziksel şiddet de olabilir, ekonomik şiddet de olabilir.
Bunların hiçbiri devam etmemeli. Çünkü şiddet olan yerde eşitlikten ve bir ilişkiden söz edemeyiz. Burada ast üst ilişkisi vardır. Yani biri diğerinden daha güçlü konumda olduğunda veya öyle hissettiğinde diğerine şiddet uygular. Yani burada bir şiddet varsa bu ilişki devam etmemeli. Ama anlaşılma, dinlenme, çaba varsa empati yapın, kendinizi de anlatın ve ilişkiyi sürdürmeyi seçin. Her zaman, neredeyse çoğu zaman ilişkiler seçim. Devam etmek isterseniz devam ettirirsiniz, bitirmek isterseniz de bitirmeye doğru yol alabilirsiniz. O yüzden sorunları konuşmak mesela, çözmeye çalışmak bir devam ettirme adımıdır. Yani devam ettireceğiniz ilişkiyi, bitireceğiniz ilişkiyi fark etmek için umarım size yardımcı olmuşumdur. Sizin böyle durumlarınız var mı? İlişkinizle ilgili şüpheleriniz var mı? Bu video size yardımcı oldu mu? Bilmek isterim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutmayın. Size ihtiyacım var bu içerikleri üretmek için.